Gezi olaylarında gaz kapsülüyle başından vurulan Berkin Elvan'ın ailesi meclisteydi. Çocuklarının 191 gündür yoğun bakımda olduğunu belirten aile sorumluların cezalandırılmasını istedi. Aileyle birlikte basın toplantısı düzenleyen CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün, Berkin'in 3 mevsimdir komada olduğunu söyledi. Berkin'in babası Sami Elvan da yaşananlara tepkiliydi. Zaman zaman gözyaşlarını tutamayan baba Elvan, "Benim çocuğum kime ne yaptı? 14 yaşındaki çocuğum aylardır komada. Bunun hesabını kim verecek bize?" diye sordu. Berkin'in annesi Gülsüm Elvan da kötü bir haber duymamak için çocuğunun doktorlarıyla konuşmadığını söyledi. Berkin'in bu yıl liseye başlaması gerekirken komada olduğunu belirten Gülsüm Elvan, "Vuran ortada yoksa vurduran ortada, ben onların cezalandırılmasını istiyorum" dedi. Aile konuyu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdıklarını da açıkladı.
Ve tam 3 mevsimdir komada.